Your life, time to take control. Who knows? Only you know what the future holds. Yeah, we from the same mold, but you own your soul. So this world is yours. No, this world is mine. Cause I stay up on my, I stay on my grind. Let me remind you, time waits for no one. Clean up my home and then get my hair done. Feeling good. Time to do and be greater. Tell your friends you'll hang later. Fresh out the incubator, been cooking up. Keep my eye on the prize and my bookings up. Things looking up, shining down on me. And I don't ever let nobody talk down on me. Cause my mama told me that I'm the best. And if you feel the same, say it with your chest. Uh, set my goals, then I manifest. I just set my goals, then I manifest. If you want it, you got it.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun neden önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Şut deneyecek. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi? Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Kafaya çıktı. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Aradan bir pas. Pas başarısız. Haaland çok güzel okudu. Sağ kanada oynadı. Kurtulmayı başardı. Ve şut! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? İyi oynadı. İlerleyecek bir yol buldu. Direkt oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. Szoboszlai! İyi deneme. Çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Salah. Salah topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Sağa doğru. Haaland. Golsüz olsa da heyecanlı bir maç.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
İlerlemenin yolunu ve şut geldi. Sert bir vuruş. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve bu formayla onuncu golünü atıyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Salah. Müthiş fırsat. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Salah. Can sıkıcı bir durum. Beşiktaş kontratak yapabilir. Vites yükseltiyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Alexander Arnold alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Pas yerini bulamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İşte şu! Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Olağanüstü, şahane bir gol.
Two added minutes has been indicated.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Beşiktaş iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor. Geçmeyi başardı.
İyi vurdu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Ayağını uzatıyor. Şut mu geliyor? Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
İlerlemeye de Messi! Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Ayak koydu. De Bruyne faulü almayı başarıyor. Ah, boşa gitti.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Szoboszlai istediğini başaramadı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Salah topun peşini bırakmıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Roberto Carlos hızlanıyor. Rakiplerin arasından bir bir geçti. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Müdahale hiç gecikmedi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Tehlikeli bir vuruş. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Neymar offside tuzağından sıyrıldı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Ve pasa müdahale geldi. Güzel bir pas geldi. İlerliyor.
Two added minutes has been indicated.
İleriye doğru oynuyor. Kaleyi görüp şansını deniyor. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
And if you do have a chance to